Pascal.
Sir.
Cemil İpekçi demiş ki birlikte olduğum kadınların sayısını versem Türkiye ayağa kalkar demiş.
60.
Birlikte olduğu kadınların sayısını mı 60 diyorsun Pascal?
Yok, kafadan 60.
Yalnız kimi erkekler de böyledir ha, değil mi?
Nasıldır?
Abi rakama meraklıdır. 1000 tane kadınla birlikte oldum der mesela. Bir kere birlikte olduğu kadınların çetelesini tutan adama değil, adam diye o herifin koluna giren kadına ayıp bunlar, biliyor musun?
Bravo Kadir.
Canım, canım, canım. Ama şunu da anlamıyorum. Cemil İpekçi dese ki bugüne kadar 20 bin kadınla birlikte oldum dese. Ayağa kalkar mıyız?
Hayır.
Ha öyle diyor da yani söylesem rakamım Türkiye ayağa kalk. Niye ayağa kalk? Kıymanın kilosu 300 lira. Dolar 20 küsür. Ayağa kalkmıyor. Senin affedersin <laughs> dediğin manitaların sayısını duyunca niye ayağa kalkalım? Cemil abi.
Cemil abi ne ya?
Ben tanışıyorum kendisiyle, severim de yani. Kültürlü tas sahibi birisidir. O da beni sever, abimizdir. Ya bıyığın yeter senin, bıyığın. Öyle bir bıyığım olsa var ya ben arabaya binmem ya.
Niye?
Herkes görsün diye abi. Adamın bütün tarzı başlı başına dikkat çekici. Giyimi, duruşu, oturuşu, kalkışı, Paris havası var. Beytüşşebap havası da var gerçi ya, acayip bir şey. Ya böyle o bıyık Üstüdağ'a gelene kadar buram buram Milano'da kokuyor, Paris'te kokuyor, Beytüşşebap'ta kokuyor. Üstüdağ'a bir geliyorsun orada değişiyor iş, Kobane'ye dönüyor mesela. Nasıl?
Gerçek bir mozaik.
Şimdi laf orada değil de bence kadınlar bundan çok rahatsız oluyordur Pascal, biliyor musun?
Neden abi?
Abi yani hayatına girdiğin erkek için bir sayıdan ibaret olmak doğru bir şey mi? Hoş bir şey mi ya? Değil mi? Hiç olmazsa bir iz bıraktığını bilmek ister insan yani. Hayatına giren 12. kadın. Yani böyle anılmak istemez hiçbir kadın abi. 9. kadın çok iyiydi. 14. çok kötüydü.
Ya biz Kadir?
Vallahi Pascal biz erkekler öyle bir noktadayız ki bebeğim. Yani bir kadının hayatına girelim de yani ister rakam olarak girelim, ister dolaylı tümleç olarak, ister yüklem olarak, ister rakam olarak hiç fark etmez abi bize.
O da doğru.
Pascal şimdi sana sorayım. Hayatına kaç kadın girdi abi?
Pii!
Yani sana giren çıkan hesabı belli değil diyebilir miyiz Pascal?
Nasıl?
Oğlum kadın olarak diyorum ya.
Aa, evet.
Yani senin hayatın bir kara delik gibi yaklaşan kadını hüyüp diye içine çekip kayıp mı ediyor Pascal?
Eskiden abi. Şimdi kumpir olduk.
Yok abi sen zencisin. Senin caziben büyük, giderin var Pascal.
Değil mi kardeşim?
Tabii abi. Sadece yani dur bakayım bu renkle nasıl olur diye merak edip gelen sana bir ömür yeter ya.
İçimi rahatlattım.
Tabii abi, olan bize oluyor canına yanayım. Neyse hadi bir ara verelim de. Ya Cemil İpekçi kadar olamamışım ben hayatta ya.
Senin hayatına giren kadın çok az Kadir.
Yavrum ben rakam sevmiyorum, belirttim ama şu kadarını da söyleyeyim. Sen bilirsin 1-2, ben bilirim 12. Bak bunu da söyleyeyim ha.